I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Merhaba. Kolay gelsin. Tur için gelmiştim ben de, flamingo turu için.
Rezervasyonunuz vardı değil mi?
Vardı. Aynen, bilet almıştım.
İsim neydi acaba?
Gökhan Akkuş. 9'da sanırım.
Gökhan Akkuş, değil mi?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün Mavişehir Balıkçı Barınağı'nın oraya geldik ve İzdoğa ile birlikte flamingo turuna çıkacağız. Kiminiz biliyordu belki, kiminiz bilmiyordu. İzdoğa Turizm'le flamingo turlarının dışında birçok tur gerçekleştiriliyor İzmir'de. Bunlardan biri de flamingo turu. Bunu seçmemin sebebi tam mevsiminin olması arkadaşlar. Havaların tam bu deniz sezonunun çok ön planda olması sebebiyle şu zamanı seçtim. Çok sıcakta da gidilmiyor biliyorsunuz. Denizin ortası birazcık çekilmeyebiliyor. O yüzden bence tam vaktinde geldik. Flamingo turunu bugün hep beraber deniyor, deneyimliyor olacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size çok kısa bir ücret bilgisi vereyim. Ücretler 180 lira. izdoğaturizm.com adresinden online olarak satın alabiliyorsunuz. Ve buraya geldiğinizde zaten isminiz kayıtlı oluyor. Yani 180 liraya bu turu 1 saat 15 dakika kadar falan sürüyor arkadaşlar. 1 saat 15 dakikalık flamingo turuna 180 lira karşılığında katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada size Mavişehir'in sabahki enerjisini de yayınlamış oluyorum. Gerçekten inanılmaz bir enerji var burada. İnsanlar yürüyor, koşturuyor, bisiklet biniyor, köpeğini, hayvanlarını gezdiriyor. Harika bir enerji var. Ve biz de birazdan tam şu noktada ileride toplanacağız arkadaşlar. Kısa bir bilgi verilecek. Ondan sonrasında hep beraber flamingo turuna dahil olacağız.
Burada balık satış yeri de var. Mavişehir Balıkçı Barınağı'nın orada arkadaşlar balık satış yeri de bulunuyor. Buraya gelip işte taze taze balıkları satın alabilirsiniz. Çok kısa gelmişken burayı da göstereyim dedim sizlere. Bakalım hangi balıklar var. Güzel Bahçe balık haline de gitmek istiyordum. Ondan önce buraya geldim. Evet, balık halinin oraya geldik ve burada bizi mükemmel bir pelikan ya da flamingo karşıladı. Birazdan hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. En azından ilk gördüğüm pelikanı çekmek istedim sizlere. Evet, çok fazla ürkütmeyelim. <laughs> Şimdi İzdoğa Turizm'e ait bulunan noktaya gidelim önce. Yalnız ortam mükemmel, şahane. <laughs>
Tekrar hoş geldiniz. Merhabalar. Biz turlara başlamadan önce kısaca hem haritanın üzerinde Gediz Deltası'nın kapladığı alanı görürken kısa bir anlatımımız oluyor. Oluşumundan, öneminden bahsedip turlara öyle başlıyoruz. O yüzden burada buluştuk. Yabancı misafirlerimiz de var. İlk önce ben Türkçe yapmaya çalışacağım. Ondan sonra da İngilizce kısa bir anlatımdan sonra tura geçeceğiz. İsmim Mert bu arada. 6 senedir turist rehberliği yapıyorum. Turlar başladığı günden beri de bu turlarda görevliyim. Keyifli turlar dilerim şimdiden. Hoş geldiniz. Dediğim gibi haritanın önünde şu anda biz haritanın üzerinde yani Gediz Deltası'nın kapladığı alanı görüyoruz. Bizim şu an gördüğümüz alan neresi diye merak ederseniz bizim gördüğümüz alan bizim bulunduğumuz yerden başlayıp Foça Tepelerine kadar uzanan 40 bin hektarlık verimli bir sulak alan Gediz Deltası.
Deltalar aslında genelde ters üçgen şeklinde oluşmaya başlarlar. Bir akarsu durağan bir suyla buluştuğunda o akarsuyun taşıdığı alüvyonlar durağan suda ters üçgen şeklinde yayılmaya başlar. Ama bizim burada farklı bir durumumuz var. Açık bir deniz olmadığı için burası, körfez olduğu için Gediz Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar burada ters üçgen şeklinde yayılmıyor. Körfezle buluştuğu için, iç bir körfezde olduğu için İzmit Körfezi, burada farklı bir durumumuz var. Bizim gördüğümüz alan o yüzden ters üçgen şeklinde değil de bizim gördüğümüz gibi farklı bir şekilde oluşmuş. Gediz Deltası'nı oluşturan akarsu Gediz Nehri ve Kütahya'dan başlıyor Gediz Nehri. 400 kilometrelik bir yolculuğu var Gediz Nehri'nin. 400 kilometre boyunca buraya farklı topraklar biriktiriyor. Alüvyonlar, mineraller, tohumlar biriktiriyor Gediz Nehri ve en son artık İzmir'e girdiği zaman Mavişehir'de Yamanlar Dağı var, Menemen'de Dumanlı Dağ var. İki volkanik dağın arasından geçiyor Gediz Nehri ve Körfez'i yıllar boyunca artık bu noktadan sonra yavaş yavaş taşıdığı alüvyonlarla doldurmaya başlıyor. Ve bu alüvyonlar zaman içerisinde burada suyun üzerine çıktığı zaman Gediz Nehri'nin taşıdığı topraklar burada bize tanıdık olduğunu düşündüğüm bir bitki yeşermeye başlıyor. Bu bitkinin burada bir önemi olduğu için ayrıca bu bitkiden bahsediyorum. Burada deniz börülceleri yeşermeye başlıyor. Şimdi çıktığımızda göreceksiniz. Körfez'in kuzey kıyı şeridi tamamen deniz börülceleriyle kaplı. Çünkü burada yeşermeye elverişli tek bitki ilk olarak deniz börülcesi. Tuzluluk oranı çok yüksek oluyor çünkü toprağın. Ama deniz börülceleri burada yeşererek toprağı bir arada tutmuş oluyorlar. Bizim gördüğümüz alan zaman içerisinde Gediz Nehri'nin taşıdığı alüvyonlar deniz börülcelerinin bir arada tutmasıyla aslında bu alüvyonları yavaş yavaş bu şekilde oluşuyor. Biz Gediz Deltası'nda biyolojik çeşitlilikten kısaca bahsedeyim. Yani memeli çeşitliliği çok fazla Gediz Deltası'nda. Sansar gibi, porsuk gibi, tilki, çakal, domuz gibi hayvanlar Gediz Deltası'nda yaşıyor. Yine aynı zamanda Körfez'deki balık zenginliğinden bahsedebiliriz. 4 farklı dalyan var Körfez'de. Yine bu aslında Gediz Nehri'nin bir getirisi ve her gün aslında buradan balıkçı kooperatiflerinden, Bostanlı'dan, İnciraltı'ndan, Mavişehir'den balıkçılar çıkıp her gün kıyı balıkçılığı eski geleneksel yöntemlerle yapabiliyorlar. Ama kuşlardan kısaca bahsedersek Gediz Deltası'nda şimdi çünkü çıktığımızda biz hem deltanın kıyı kuşlarını göreceğiz hem yüzlerce flamingo göreceğiz. Misafirlerimiz de bazen merak ediyorlar. Geldiğimizde hani flamingo görebilecek miyiz? Tek tük mü göreceğiz? Bir iki tane mi görebileceğiz diye. <laughs> Dünya nüfuslarının %10'u burada oluyor göreceğimiz tür flamingonun. Ve bizim göreceğimiz tür de Akdeniz'e özgü bir flamingo türü. Aslında İngilizcesi büyük flamingo ama biz dilimize flamingo olarak almışız. Dünyadaki 6 flamingo türünden birisi bizim göreceğimiz flamingo ve dediğim gibi dünya nüfuslarının %10'u burada oluyor. 600 bin dünya nüfusları burada 60 bine ulaşıyor üreme dönemlerinde sayıları.
Sadece flamingolar da değil, biz Gediz Deltası'nda bu vakte kadar ülkemizde 500 kuş türü görülmüş. Bunlardan 300'ünü biz Gediz Deltası'nda da görebilmişiz bu vakte kadar. Bunların arasında İzmir'in yerli pelikanları, tepeli pelikanlardan işte yalı çapkınına, balıkçıl türlerine, işte dünyanın en hızlı canlısı gökdoğan'a gibi birçok kuş türü biz bu vakte kadar Gediz Deltası'nda kayıt altına alabilmişiz. Yine aynı zamanda dediğim gibi memeli çeşitliliği çok fazla Gediz Deltası'nda. Foça'nın adı foklardan geliyor. Akdeniz foklarından. Dünya nüfusları 500 kadar kaldığını düşünen bir deniz canlısı Akdeniz fokları. Karetta karettalar körfeze giriyor gibi aslında Gediz Deltası yıllardır memeliyi de kuşu da besleyen verimli bir sulak alan olmuş. Aynı zamanda kısaca hemen kadim üretim havzası deniyor Gediz Deltası için. Ondan da bahsedeyim. Eski geleneksel yöntemlerle, büyük böyle trollerle değil de eski kayıklarla, eski geleneksel yöntemlerle kıyı balıkçılığı serbest. Deniz börülcesi toplayanlar görebilirsiniz. Menemen testisi yapan bir teyze görebilirsiniz. Menemen testileri yine deltanın bir parçası menemen ve oradaki uygun toprak sayesinde yıllardır menemen testisi de yapımında süre geliyor. İşte yani insan da bu doğal döngüde, bu ekosistemde bir şekilde yerini alıyor ve buradan gelir elde ediyor, besin elde ediyor. Buna da kadim üretim havzası denmiş. Yani Gediz Deltası dediğimiz gibi insanı, balığı, kuşu, memeliyi besleyen verimli bir sulak alan olduğu için kısaca burada hemen bir Gediz Deltası'nı anlatıyoruz biz sizlere. Ondan sonra tura başlıyoruz. O yüzden burada buluştuk. You can see 500 kinds of birds and 300 of them can be seen in Gediz River Delta. We will see flamingos when we go up. Some guests are
Şimdi tura katıldığınızda, buraya geldiğinizde çok kısaca bilgiler veriliyor. Tabii ki flamingo turuna katılmadan önce hani hangi türleri, hangi canlıları göreceğimizle alakalı ve tarihiyle alakalı arkadaşlar. Türkçe versiyonu az önce dinlediniz. Şimdi de yabancı turistler için, yabancı turistler de bu arada çok fazla geliyormuş buraya. Çok fazla katılıyormuş. Yani açıkçası kendi ülkemizde bizim bunları daha çok görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki yabancı turistlerimiz de buyursun gelsin, hani misafirperveriz ama bence bunları bizim de görmemiz gerekiyor ve bu turlara katılmamız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka İzdoğa Turizm'le alakalı olan turlara araştırın turları. Gelin, havayı koklayın. Mükemmel bir enerji var. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Birazdan hep beraber tura çıkacağız.
And we will I can see hundreds of them when we go up.
Geçiyoruz herhalde.
Geçebilirsiniz. Welcome.
Evet. <laughs> Evet, açılış yaptım arkadaşlar. Giriş yaptım. Böyle geçiyorum. Tamam. Evet, şu an giriş yapıyoruz. Merhaba dostlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Direkt şuraya basıp geçebilirsiniz.
Şöyle. Evet.
Evet.
Bismillah dedik. <laughs> Evet, şöyle bir dürbün veriyorlar arkadaşlar. Bunun herhalde. Tamam.
İsterseniz şöyle yap.
Evet, Flamingo turuna başladık arkadaşlar. Şu anda Gediz Deltası'na doğru yola çıktık. Ve gayet keyifli bir yolculuk oluyor. İki tekne olarak devam ediyoruz. En önde turist arkadaşlar var. Arkalarında da biz varız. Böyle havanın biraz daha işte rüzgarlı ya da fırtınalı olduğu durumlarda tabii ki bu turlar biraz aksayabiliyor. Fakat şu anda sabah saatleri olması sebebiyle de biraz deniz daha dingin ve güzel. Daha rahat açıkçası ulaşım sağlayacağız gibi. Kaptanımız da iyi. Evet, turumuza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın ileride görüyorsunuzdur pelikan ve flamingoları.
Evet, yolculuk devam ediyor. Hafif bir sallanıyoruz ama yine de keyifli arkadaşlar. Şöyle etrafından dolanacağız herhalde biz, değil mi?
Şöyle sahili takip edip içeriden deniz bölgelerinin arasına gireceğiz.
Deniz bölgesi. Ha, şu uçanlar flamingo mu?
Evet. Çok yavaş uçmuyorlar. Orta hızlı uçuyorlar.
60 binlik kısmı burada mıydı, %10'luk kısmı? Dünyanın mı Türkiye'nin miydi?
Şöyle dünyada 6 farklı flamingo türü var.
Evet.
Bu Akdeniz'de yaşayan flamingonun dünya nüfusunun %10'u Gediz Deltası'nda yaşıyor.
%10'u Gediz Deltası'nda yaşıyor. Dünya nüfusunun %10'u arkadaşlar. Yani %10'luk kısmı Gediz Deltası'nda yaşıyor arkadaşlar. Burada ürüyorlar. <laughs> Biraz ıslandık ama olsun.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another.
Yalnız iyi sallıyor. Karabatak bunlar. Evet, karabatakları görüyoruz şu anda arkadaşlar.
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Yalnız çok fazla türü var arkadaşlar. Yani çok fazla tür görüyorum burada. Mesela renk olarak falan da ileride, değil mi? Türler çok fazla herhalde.
Inside. This year had me so mad. I've been bad.
Şunlar yalı çapkını değil, değil mi?
Sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a
O flamingolar bayağı.
O pembe renkleri de beslendikleri karidesten.
Arkadaşlar
This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait.
o pembelikleri pelikanların üzerindeki, yani flamingoların pembelikleri karidesten geliyor.
Tabii onların beslendiği karides
Öyle mi?
Beslendikleri karideslerden geliyor arkadaşlar. Pembelikleri, şu tüllerin üzerindeki işte pembelik kısımlar karidesten geliyormuş.
Of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas
Ben buradan daha net görme şansım oluyor türleri arkadaşlar. Mesela bakın, iki tane çok farklı bir tür var orada.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Flamingolar dans ediyor. Onu çekmeye çalışıyorum sizler için.
Flamingolarda küçük boylu olanlar dişiler, uzun boylu olanlar erkekler. Şu an karşıda seçildi.
Evet.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Arkadaşlar beni düşündüren şey şu kadar sıfır bir <laughs> deniz kıyısına şu binanın nasıl dikildiği. Enteresan.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not
Buradaki ufak türler ne? Şunlar?
a Christmas.
Kızılbacak.
The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God.
Ne oluyor ya? Köpek istilası. <laughs>
It's not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this
Bir şey kızdırdı onları ama. Bize mi kızdılar acaba? <laughs>
This is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors come
Ve son. <laughs> Evet. Level and Travel. Level and Travel. YouTube göstereyim ben şöyle en azından. Takip ederseniz sevinirim. <laughs> Sağ olasın.
Christmas has died. This is not a Christmas, this
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kaptan, eline sağlık.
Rica ederim.
<laughs> Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Şeyiniz ne? Instagram sayfanız?
Level and Travel. Ben göstereyim size de en azından fikir oluşsun.
Tamam, okey. Ha, level up. Travel. Tamam, okey.
Aynen. Tamam. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür.
Sağ olun.
Level 2'de bile aktardım mı tamamdır.
Aynen. <laughs> Level 2.
Sorry. Can I ask you?
YouTube kanalı.
No, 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 no. You do it for YouTube channel?
Yes.
Oh, I need a contact.
Level and Travel. Okay. <laughs> Thank you.
I want to see the result.
Şöyle.
Oh, okay.
En son Efes. 8 p.m. İstanbul.
Oh,
Ha, okay. Thank you.
bye.
Okay.
Bye.
Bye bye. Görüşmek üzere. İyi günler. Evet, buradaki Rus turist arkadaşlarımızla da işte tanıştık ettik. Instagram ve YouTube sayfamı sağ olsunlar hani takip ettiler. Oradan da izleyecekler. Beni takip edecekler. Burada arkadaşlar bu arada eğitimler de veriliyor. Kano eğitimleri herhalde. Bakın ama tabii şu anda rüzgarın vermiş olduğu bir etki sebebiyle şu anda bu gerçekleştirilemiyor anladığım kadarıyla. Daha çok işte böyle sakin, denizin sakin olduğu zamanlarda sanırım. Bu arada ben <laughs> kalmadım inşallah burada. Bir bakalım. Evet. Kalmamışım. <laughs> Aa, bakın o bahsetmiş olduğum deniz kayağı kursları, işte kano kursları vesaire burada yine Karşıyaka Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü aracılığıyla yapılıyor arkadaşlar. Mükemmel bir flamingo turu yaşadık hep beraber ve inanılmaz keyifli ve inanılmaz heyecanlıydı arkadaşlar. Mutlaka sizi Mavişehir Balıkçı Barınağı'nın oradaki flamingo turuna davet ediyorum. Mutlaka gelin arkadaşlar. Harikaydı. Yani gerçekten bunu tatmanız lazım.
Level and
Aynen. Tekrar teşekkür ederiz.
Travel.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Başkan şu değil mi?
Evet, aynen.
Tamamdır.
Oradan hem Instagram hem YouTube kanalı. Şu an YouTube'da mısınız? Şeyde mi?
Instagram'dayım.
Instagram'dasınız. Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum tekrar.
Görüşürüz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum. Valla değerli bilgiler güzeldi.
Ayağınıza sağlık. Biz de çok memnun olduk.
Bu arada bunlar tekstil ürünleri mi?
Valla
Satılıyor mu burada?
Aha, evet, hediyelik
Öyle mi?
biraz şanssızda normalde böyle süt liman oluyor, şey
eşyalar.
Evet.
oluyor.
Bugün biraz rüzgarlı.
Bugün
Rüzgar vardı ama yine keyifliydi. Yani turistlerin olması da güzeldi.
Güzel, evet.
En son orada beraber sohbet ettik.
Evet, sohbet ettiniz.
Bir alıcı Instagram falan hani YouTube kanalını sordular sağ olsunlar.
iyi yapmışsınız.
İletişime geçeceğiz oradan da. Güzel oldu. Ben de böyle hem İzmir'i hem Türkiye falan böyle birazcık daha detaylı, hani daha bilinmeyen yönlerini aslında. Hani çok da fazla açıkçası bilindiğini de düşünmüyorum hani bu turların, değil mi? Yani bilen var mı?
Ya yeni var, yeni yeni çoğalıyor
Yok çok fazla.
Çok öyle aşırı reklam yapılmıyor.
tabii.
Yapılmıyor değil mi? Aslında Kültür Bakanlığı şey yapıyor.
Şu anda.
Hani Anadolu işte Gezsen Anadolu'yu şeyiyle böyle bir paylaşıyor ama
Yani yavaş yavaş tanıtılsın. Burasını tanıtmak olduğu için amaç yani çok
evet, evet.
Biraz daha sakin günde gelseniz şeyler
ticari şey yok.
Aynen.
öyle oluyor Gökhan Bey.
Flamingo'nun neredeyse içinden geçiyoruz.
Hadi ya.
Çok düzgün olması lazım ama. Bu havalarda vardı.
Ama bugün dalga vardı.
Diğer <laughs> Aynen.
Çekebildiğimiz kadar. <laughs> Ben şöyle ürünleri de çekeyim.
Tamam.
Bakın böyle geldiğiniz zaman arkadaşlar burada işte İzdoğa'nın sergilemiş olduğu ürünleri işte böyle şapkadır, tişörttür, işte böyle magnettir satın alabiliyorsunuz. Gayet güzel, keyifli. Şu tişörte özellikle bayıldım, polo yaka. Evet, mükemmel bir İzdoğa Turizm aracılığıyla yaşadığımız flamingo turu heyecanlı sizlerle tattım. Ben çok eğlendim. Çok güzeldi her şey. İnsanlar çok sıcaktı. Turistler çok iyiydi. Daha doğrusu şöyle aslına bakarsanız hani anlatmak istediğim çok şey vardı. <laughs> Ama yani o doğayı gördükten sonra susuyorsunuz arkadaşlar. Yani buraya gelip bunu tatmanız lazım. Ben de en azından bu görüntüleri yani olabildiğince sizle paylaşmaya çalıştım. Umarım güzel görüntüleyebilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Ne diyoruz? Bu videoların devamı gelmesi için lütfen kanalıma abone olun. Level and Travel'ı takip edin ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye. <laughs>